Merhaba arkadaşlar. Bugün R25'im için SC Project'in böyle bir egzozunu buldum. Diğer türleri kalmadığı için bunu aldım. Üstünde lazerle R25 amblemi var, yazısı var. Bu da ara borusu. Katalizör iptal etmeden bununla takılıyor. Bunda da yayı var. Öyle orijinal egzozu böyle. Buradan katalizörü ucundan takacağız bunu şu parçayla. Egzoz takılıyor. Böyle. Orijinal egzozla sesi böyle. Şu anda soğuk ama egzozu söktüm şu şekilde. Egzozum normalde böyleydi. Şu parçayı takacağız. Katalizörden böyle direkt buraya ara borusunu takıp SC'yi takacağız. Şu an egzoz sökülük, katalizörlü haliyle çalıştıralım. Sesi böyle. Onu da egzozla böyle taktım. Katalizörden ara borusuyla böyle çalıştıralım. Sesi aynı da. Bu şekilde.